Başla.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında Anastasia ve Caner arasındaki olaylar bitmek bilmiyordu. Anastasia Caner'i kıskandırmak için, ceza vermek için adeta hemen zengin koca buldu ve dün dünya evine girdi ve evlenen Anastasia'ya Caner'den sert tepki geldi. Caner Anastasia'yı arayıp sen ne yaptın dedi. Ben aslında seni seviyordum. Sen neden başkasıyla evlendin deyince gözlerinden yaşlar dökülüverdi Caner'in. Çünkü Caner gerçekten de Anastasia'yı seviyordu ve Maria'dan da şu anda ayrılan Caner ortalıkta kalmıştı. Çünkü Maria zaten onu parası için seviyordu ve bu zaten çok belliydi. Bu yüzden de artık bir daha Rus kızla evlenemeyecek olan Caner artık çok pişmandı ve Melek Hanım bile adeta oturup ağlamıştı. Çünkü Anastasia'yı gerçekten o da sevmişti. Hatta sevmek zorunda kalmıştı ve çünkü biliyorsunuz Maria ondan da beter çıktı. Yani denize düşen yılana sarılır mantığıyla olaya yaklaşan Melek Hanım gerçekten çok üzgün ve artık ne yapacağını, ne söyleyeceğini bile bilmiyordu. Ve bu sebeple Maria artık Caner'den ayrılmış ve Melek Hanım da rahata kavuşmuştu. Dün Anastasia'nın nikahı güzel miydi?
Çok güzeldi.
Nasıldı, anlatır mısın?
Anastasia'ya hak veriyorum. Caner için elinden geleni yaptı. Programı geldi. E biliyorsunuz Maria Anastasia'nın en yakın arkadaşıydı. Caner ve Maria aşk yaşamaya başladılar. Bu durumu sonradan öğrenen Anastasia adeta hayatının şokunu yaşamıştır. Çünkü biliyorsunuz Anastasia'yı Maria ve Caner'i tanıştıran Anastasia'nın ta kendisiydi.
Evet.
Ama bunlar Anastasia'nın arkasından iş çevirince tabii gerçekler gün yüzüne ortaya çıkınca ne yazık ki olan oldu.
Evet evet. Olan oldu. Çok yazık.
Ama biliyorsunuz bu durumda en çok sevinen Melek Hanım'dı. Ama sonunda Melek Hanım bile ikisi arasında tercih yapsam Anastasia'yı seçerdim. Anastasia'ya benim kafamız aynı ve uyuşuyoruz.
Evet.
Hatta programda Anastasia'nın geleneksel Rus tuzlu ekmeğini verdi ve Melek Hanım bunu afiyetle yedi. Yani bu ne anlamı gelmişti? Anastasia'yı gelinim olarak görüyorum ve onay veriyorum dedi. Ama sonunda Caner ne yaptı?
Evet.
Gitti Maria ile nişan yaptı. Bu durumda Anastasia'nın son çaresi olarak
Evet evet.
Yazıklar olsun.
Ya intikam alacaktı ya da Rusya'ya dönecekti ama Anastasia
Evet. Yazıklar olsun Caner. Yani bunu yapmamalıydın. Bak iki Rus'tan da oldun. Şu anda artık Rus'la falan evlenemezsin. Türk kızlarına kaldın. Hadi bakalım hayırlı olsun.